Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamuru hiç mayalandırmakla uğraşmadan, tepsi mayası olmadan hemen şipşak yapıp fırına atabileceğiniz çok kolay ve lezzetli bir poğaça tarifi hazırladım. İster kahvaltıya, ister çay saatine, isterseniz çocukların beslenme çantası için rahatlıkla böyle hemen hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bir poğaça tarifi. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. Hamuru için 150 gram tereyağı, isterseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağını buzdolabından çıkardığım için böyle bir 10-15 saniye kadar mikrodalga fırında sadece yumuşamasını sağladım. Bir çay bardağı sıvı yağ. Bu arada şunu hemen belirteyim. Kullandığım çay bardakları biraz büyük bu defa ama ben klasik çay bardağının ölçüsüyle veriyorum. Yani 100 veya 125 milim olan bardakların ölçüsüyle. Bir çay bardağı yoğurt, 2 adet yumurtanın akını ilave ettim. Yumurtanın sarısını da daha sonradan üzerine sürmek için ayırdım. Güzelce karıştırıyorum. Tabii kızım izin verdiği kadarıyla. 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kabartma tozu ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra alabildiği kadar un ilave ediyorum. Un miktarı kesinlikle çok olmasın. Bu yüzden dikkatli bir şekilde boşaltın. Ben toplamda 3,5 su bardağı kadar un kullandım. Ama biraz önce de belirttiğim gibi unu lütfen azar azar ilave edin. Ele yapışmayacak çok yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Spatula ile güzelce karıştırdım. Hamur artık iyice ağırlaşmaya başladıktan sonra elime hafif un serpiştiriyorum ve yoğurma işlemine elimle devam ediyorum. Hamuru kasenin içerisinde güzelce yoğurdum. Masanın üzerinde yoğurmayacağım bu defa, mayalı hamurlarda olduğu gibi değil. Genelde kabartma tozuyla yapılanları çok aşırı yoğurmaya gerek yok. Hamuru 16 eşit bezeye bölüyorum. Daha doğrusu önce kesiyorum. Daha sonra bezelerimi yapıp direkt poğaçalarımı yapmaya başlayacağım. Hamuru elinizle bu şekilde toparladıktan sonra bir bıçak yardımı veya kesme aparatı yardımıyla keserseniz hepsi aynı eşit büyüklükte olacaktır. Bakın oldukça pratik bir şekilde hepsi neredeyse aynı boyutta. Kesmiş olduğum parçaları elimle önce yuvarlıyorum. Daha düzgün bir şekilde aldıktan sonra biraz açıyorum. İçerisine beyaz peynir yerleştiriyorum. İç malzemesi olarak zeytin ezmesi, patates veya daha farklı iç malzemeler de kullanabilirsiniz. Diyelim ki bir arkadaşınız aradı. Bir saat sonra veya yarım saat sonra oradayım dedi. İnanın hamuru yapın. Böyle ben tabii kamera çekimi yaptığım için böyle en az yarım saatimi aldı ama 15-20 dakikada yapıp fırına verirsiniz. Arkadaşınız gelene kadar da sıcak sıcak çıkartıp servis yapabilirsiniz. O kadar hızlı bir tarif.
Bu aşamadan sonrasını sizler sıkılmayın diye biraz daha hızlandırarak göstermek istiyorum. Kanalımı uzun zamandır takip edenler poğaça tariflerimin ne kadar garantili ve lezzetli olduklarını çok iyi bilirler. Şimdiye kadar kabartma tozu kullanılarak yapılan en lezzetli poğaçalardan biridir. Bu yüzden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yaptığım poğaçaları her ne kadar masanın üzerinde bu şekilde açarak göstermiş olsam da elimizde bile rahatlıkla açıp içine peynir yerleştirip kapatıp fırın tepsisine hemen yerleştirebilirsiniz. Hani her videomda sizlerden beğeni ve yorum istiyorum ya, işte beni her videomda yalnız bırakmayan, beğeni ve yorumlarıyla her zaman destekleyen, kanalımın büyümesine yardımcı olan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde şu an hayalimdeki yemekler Türkiye'nin en büyük yemek kanallarından biri. Hatta kişisel ve tek başına bu işi yapan en büyük yemek kanalı da diyebilirim. Bu tabii ki sadece benim değil, sizin destekleriniz sayesinde oldu. Tekrardan çok ama çok teşekkür ediyorum. Poğaçalarımın hepsini hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Poğaçaların hepsini tepsiye yerleştirdikten sonra tepsi mayasına hiç gerek yok. Yumurtanın sarısını çırpın ve her tarafına gelecek şekilde bütün poğaçalara sürün. Bu defa biraz daha şekilli olsun istedim. Bu yüzden çatalla üzerine çizikler attım.
İsteğe bağlı olarak üzerine susam ve çörek otu serpiştirebilirsiniz. Ben bu defa kullanmak istedim. Çok da yakıştı. Hemen küçük bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Eğer hala Instagram'dan ve Facebook'tan beni takip etmiyorsanız hayalimdeki yemekler olarak takibi alabilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Bu poğaçaları çok fazla aşırı pişirip kurutmamaya dikkat edin lütfen. Çünkü kabartma tozu var içerisinde ve çok fazla piştiğinde normal poğaçalar gibi kuruyabilir. Bu yüzden üzeri hafif kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Poğaçalarımı fırından çıkardım. Sıcağı sıcağına sizlere göstermek istiyorum. Özellikle böyle ilk sıcaklığı çıktıktan sonra servis yapmanızı tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli, hem yumuşak hem de kıyır kıyır bir poğaça. Şimdi hem ne kadar güzel piştiğini hem de nasıl kıyır kıyır olduğunu yakından göstermek istiyorum. Tabii bu şekilde anlamak inanın çok zor. <laughs> Anlamanın en iyi yolu tabii ki yapmak. Kesinlikle gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Hayalimdeki yemekler garantisi veriyorum. Öyle güzel bir yapısı var ki zaten yapınca bana da hak vereceksiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.